Merhaba arkadaşlar, bugün size Efeler Mahallesi'nde üç artı bir triplex bir villamızı tanıtacağız. Hemen şu arkamdaki villa. Başlayalım. Evet arkadaşlar, Efeler Mahallesi'nde Mini Carrefour'un hemen arkasında çok güzel bir triplex villamızın tanıtımını yapacağız. Arka bahçe kış bahçesi olarak tasarlanmış. Üstü ve yanlar kapatılmış. İstenirse bahçeyi büyütebilir alan kişi. Buradan bir iki tane mermer alınarak geniş bir bahçe kullanımı olabilir. Merkeze çok yakın, Altınkum'a iki kilometre mesafede bulunan villamız üç artı bir emsallerinden uygun bir fiyata geniş bir villa. Şu anda hiçbir masrafı yok. Salonda küçük bir lavabomuz var. Hemen onun yanında mutfağımız. Şu an villanın elektrikleri kapalı olduğundan dolayı biraz daha karanlık çıkıyor olabilir. Üst katta iki tane odamız, bir de banyo lavabomuz mevcut. Burası çocuk odamız. Dediğim gibi hali hazırda hiçbir masrafı olmayan, hemen taşınılabilecek bir villa. Burada da yatak odamız mevcut. Burada bir de ebeveyn banyosu var.
Villamızın hemen ön tarafında da cadde ve park var. Konum olarak mükemmel bir konumda. Ebeveyn banyomuz. Bu katta bir tane de geniş bir banyomuz mevcut. En üst katımızda da bir banyo lavabo, bir de odamız var. Odadan da terasa çıkabiliyoruz. Burada küçük bir banyo lavabomuz mevcut misafir için. Çamaşır makinesinin yeri buraya yapılmış. Üst tarafı raf olarak kullanılmış. Hemen onun yanında da misafir odamız. Çok geniş bir misafir odası değil ama yeterli olacaktır. Bir de terasımız mevcut. Burada da depo alanımız.